Edit işleri. Bekle beni, ben geliyorum. Hadi hayırlısı olsun. Ay. İşin yoksa al baştan başla. Allah cezanı. Ne oldu şimdi buna ya? Tövbe estağfurullah. Açalım. İşim biraz uzun. Neyse ya, hallederiz. Baktım ki ses kayıtları tutmuyor. Ben de metni yeniden yazdım. Eski tuşu yerinden çıkarttım. <laughs> Ya söyleyemedim. <clears throat> Su içe içe damacana oldum Allah'ın yazında ya. <coughs> Yazın hasta olmak nedir Allah'ını seversen. Hazırım. Evet, hazırım.